Muhterem Genel Başkanlarım, Grup Başkanımız, Grup Başkan Vekillerimiz, kıymetli milletvekillerimiz, Türkiye'nin dört bir yandan gelen Saadet Partimizin, Gelecek Partimizin, Deva Partimizin çok kıymetli teşkilat mensupları, ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarımız, Yeni Yol Grubu grup toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bereketin, kardeşliğin ve mağfiretin iklimi olan Ramazan'a ulaşmış olmanın sevincini hep beraber idrak ediyoruz. Sözlerimin başında milletimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Ramazan'ın tüm mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını temenni ediyorum. Bu mübarek ay paylaşmakla, dayanışmakla, adaleti tesis etmekle güzelleşecektir. Bir ekmeği bölüşerek, bir sofraya misafir olarak, bir yetimin başını okşayarak bu mübarek ay daha da güzelleşecektir. Biz diyoruz ki bu sene Ramazan Türkiye için kardeşlik vakti olmalıdır. Şüphesiz bu coğrafyada en güçlü kardeşlik bağları Türkler ile Kürtler arasındadır. Fakat tarihin ve coğrafyanın şahitliğine rağmen bunu gölgelemek istiyorlar. Bu yüzden son yıllarda çok şeyler kaybettik. Zamanımızı kaybettik, gençlerimizi kaybettik, huzur ve güvenliğimizi kaybettik. Geleceğe ilişkin belki de en önemlisi umutlarımızı kaybettik. Kardeşliğimizi kaybettik. Artık toplum olarak, Türkiye olarak kaybetmeye tahammülümüz kalmadı. Hepimizin malumu Türkiye olağanüstü bir süreçten geçiyor. Bu minvalde silahların susmasını, terör örgütlerinin kendilerini feshetmesini ve sorunları ortadan kaldıracak adımların atılması yönündeki çabaları önemli buluyor, süreci dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Bizler bu konuda bedel ödeyen, birikimi, tecrübesi en fazla olan siyasi hareketiz. Refah Partisi döneminde biri 1991, biri de 1994 yılında iki ayrı rapor yayınladık. Yine 2009 yılında Saadet Partisi olarak Kürt meselesinin çözümüne ilişkin yeni bir rapor hazırladık ve bu raporu Gönüllü Birliktelik ve Kardeşlik başlığıyla Diyarbakır'da aziz milletimizle paylaştık. Kürt meselesini ele almak üzere özel ihtisas komisyonlara ulaştırdık, birçok rapor hazırladık. Bu konudaki son raporumuzu ziyaretimize gelen heyete de takdim ettik. Biz meselenin özünü biliyoruz.
Açık şekilde ifade etmek istiyorum. Türk'ün Kürt diye, Kürdün Türk diye bir sorunu yoktur. Sorun milletimizle değildir. Sorun bu milleti bölmeye, ayrıştırmaya çalışanlarladır. Bu noktada önemli bir endişe ve uyarımızı yinelemek istiyorum. Bugün endişelerimizi paylaşmazsak yarın acılarımızı paylaşmak zorunda kalabiliriz. Çözüm sürecinde ortaya çıkan umutların süreç doğru yürütülmediği için kısa bir süre sonra nasıl bir hayal kırıklığına dönüştüğünü hepimizin zihinlerinde tazeliğini koruyor. Yaklaşık 50 yıl boyunca yapılan en büyük hatalardan birisi Kürt meselesi ile PKK sorununu birbirine karıştırılması oldu. Sanki PKK Kürtlerin tek temsilcisiymiş gibi algı oluşturuldu. Maalesef bugün de aynı hatanın yapıldığını görmekteyiz. Sadece İmralı ve Kandil hattına endekslenmiş bir çözüm sürecinin bir süre sonra yeni bir hayal kırıklığına dönüşmesinden kaygı duyuyoruz. Süreçlerin şeffaf bir şekilde yönetilmesi, özellikle şiddet ve terör eylemlerinden etkilenen toplumsal kesimlerin tüm hassasiyetleri dikkate alınarak sürece dahil edilmesi bizim temel beklentimizdir. Eğer böyle olursa milletimiz bu sürece itibar edecek, sahip çıkacaktır. Şüphesiz ki çözüm etnik ve mezheplere dayalı yeni mikro devletler kurmak, İslam dünyasını yeni parçalara ayırmak değil, mevcut parçalanmışlıkları gidererek daha büyük bir birlikteliğe yol almak olacaktır. Büyük Türkiye sorunların çözümünü konuşmadan gerçekleşemez. Çözüm namlunun ucunda değildir. Çözüm ilmin, ahlaki değerlerin, hukukun temel kurallarına bağlı kalınarak bulunabilir. Mesele ancak kardeşlik hukukuna dayalı bir ümmet bilinci ile çözülebilir. Hiçbir çözüm İslam faktörünü göz önüne almadan tasarlanamaz, yaşama alanı da yaşama şansı da bulamaz. Hedefimiz kan ve gözyaşının akmadığı, anaların feryadının duyulmadığı, terör ve şiddetin son bulduğu, Türk'ü ve Kürdü ile kardeşlerimizin en içten duygularla benim vatanım, benim devletim diyerek kucaklaştığı bir Türkiye'yi gerçekleştirmek olmalıdır. Değerli arkadaşlar, özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bölgemizde oynanan oyunları dikkate almadan politika oluşturmak çözümü zorlaştıracaktır. Çok uzun zamandır başta ülkemiz ve coğrafyamız etnik ve mezhep temelli ayrışmaların laboratuvarı haline getirilmek istenmekte.
Bu süreçte ülkemizin ve komşu ülkelerin güvenliğini koruyacak stratejiler geliştirmek bizim için hayati bir zorunluluktur. Türkiye ve bölge ülkeleri olarak artık bu yaralarımızı sarma, birlik ve beraberliğimizi en güçlü şekilde tesis etme, bize bu tuzakları kuranların planlarını bozmak mecburiyetindeyiz. Ülkemizin son 40 yılında maddi ve manevi enerjimizi tüketen, meselenin bir daha gündeme gelmeyecek şekilde çözümü için her zaman olduğu gibi milli görüşün fikri birikimini, Saadet Partisi'nin tecrübesini sürece dahil etmeye hazırız. Ülkemizin güvenliğini sağlamanın ve bölgesel istikrarı korumanın yolu yalnızca iç meselelerimizi çözmekten geçmez. Küresel güçlerin çıkarları uğruna bölgeyi kaosa sürükleme çabalarına karşı da ülke olarak uyanık olmak zorundayız. Ülkemizi yönetenlerin yakın dostu Trump'ın Gazze hakkındaki skandal paylaşımı insani değerleri de vicdani sorumlulukları da derinden yaralamıştır. Vahşi bir kapitalistten biz zaten farklı bir şey beklemiyorduk. Ama dostum diye kendisine hitap edenler kanaatlerini çok hızlı bir şekilde yeniden gözden geçirmeliler. Gazze'lilerin hak ve onuru sosyal medya eğlencesi değildir. Sosyal medya insani trajedilerle dalga geçmek veya toplumsal acıları küçük düşürmek için kullanılamaz. Buradan bir kez daha ifade ediyorum. Gazze'nin masum insanları magazin unsuru değil, yüz karası küresel vicdanın dikkatle izlemesi gereken bir insanlık dramıdır. Trump'ın ve ABD'nin ne kadar dost olduğunu bütün dünya Trump ve Zelenski'nin Oval Ofis'teki kavgasıyla bir kez daha gördü. İnşallah Türkiye'deki dostları da bunu görmüştür. Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkemize karşı kullandıkları işbirliği yaptıkları da umarım görmüştür. Ukrayna ve Zelenski'nin acı sonu 1969'dan beri ifade ettiğimiz Batı hakkı değil kuvveti üstün tutar ve ancak güçten anlar sözünün ete kemiğe bürünmüş halidir. Ne demişti Kissinger? ABD'nin düşmanı olmak tehlikeli olabilir ama ABD'nin dostu olmak ölümcüldür demişti. Bir kez daha gördük ki Sem amcanın sözüyle uçağa binilmez.
Sem amcanın gazıyla savaşa da girilmez. Sem amcanın ipiyle kuyuya da inilmez. Batı'nın ipiyle kuyuya inen Zelenski maalesef süreç sonunda kuyuda kalmıştır. Güçten anlayanlara gerekli dersi ancak gücünüzle verebilirsiniz. Onun için buradan kamu savunma sanayi kuruluşlarımıza, Baykar nezdinde özel savunma sanayi kuruluşlarımıza canı gönülden sesleniyorum. Üretebildiğiniz kadar üretin. En yeni teknolojilerin peşine düşün. Onların caydırıcı güçlerini etkisiz hale getirecek teknolojilere yönelin. D8'i yanınıza alın. Sadece ülkemizin değil, Gazze'nin, İslam coğrafyasının malı, haysiyeti, onuru buna bağlıdır. Saadet Partisi'ni ve milli görüşü her zaman bu mücadelede yanınızda bulacaksınız. Malumunuz AK Parti hükümeti yıllardır savunma sanayi yatırımlarıyla övünüyor. Bunu önemli buluyoruz. Ama bu tek başına yetmiyor. Hem savunma, hem kalkınma, hem de refah bir arada olmuyor mu? İktidar uyguladığı politikalar ile bunu beceremedi. Biz hepsinin aynı anda gerçekleşebileceğini, bunun mümkün olduğunu söylüyoruz. Bizim iddiamız şu: hem kalkınma hem refah, hem adalet hem demokrasi, hem savunma hem de üretim. Birini gerçekleştirmek için diğerinden vazgeçmek zorunda değiliz. Bu iktidar yıllarca yaptıkları otoyollarla, köprülerle, tünellerle övündü. Vazifesini yerine getirdi. Emeği geçenlerin işleri rast gitsin. Ancak yol yapacağım derken adaleti, hukuku, ekonomiyi unuttu. Dün hepimizin takdir ettiği yolların, köprülerin, tünellerin sonu bugün hukuksuzluğa, yolsuzluğa, yoksulluğa çıkar oldu. Asgari ücretli, emekli, memur tünelin sonundaki ışığı göremez oldu. Bu yollar, bu yatırımlar bugün asgari ücreti, emekli maaşını açlık sınırının üzerine çıkaramıyor. Karın doyurmuyor maalesef. Milyonlarca çalışan 25 yıl önce aldığı ücretleri bugün sadece hayal edebiliyor. Yapılan zamlar toplumun bütün kesimlerini etkiliyor. Etnik kimliğimiz, mezhebimiz ya da kökenimiz fark etmeksizin aynı ekonomik zorluklarla karşı karşıyayız. Kürt de, Türk de, Alevi de, Sunni de aynı asgari ücretle bugün ülkemizde sömürülüyor. Aynı açlık sınırına mahkum ediliyor. Çalışanların emeği ortak bir şekilde faizcilere aktarılırken aramızdaki farklılıklar yalnızca bizi birbirimize düşürmek isteyenlerin işine yaramakta. Oysa adil bir yaşam, insanca çalışma koşulları toplumun bütün kesimlerinin hakkıdır.
Ne demişti Pir Sultan Abdal? Demiri demirle dövdüler. Biri sıcak, biri soğuktu. İnsanı insanla kırdılar, biri aç, biri toktu. Biliyorum, tüm televizyonlarında, haber kanallarında, tartışma programlarında siyasetin kısır tartışmaları yapılmakta. Ha, diplomayı mı tartışacağız? Buyurun tartışalım. Bu ülkenin milyonlarca diplomalı işsizlerini tartışalım. Yıllarca çalışıp, didinip, okuyup, diploma aldığı halde mülakatlarda elenen yüz binlerce kardeşimizi tartışalım. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz ay 12 ilimizi ziyaret ettim. Çarşıyı, pazarı gezdim. Milletimizle buluştum. Orada televizyonların, sosyal medya mücahitlerinin, iktidarın kalemşörlerinin konuştuğu konuların dışında bambaşka bir gündem var. Orada yoksulluk var değerli arkadaşlar. İşsizlik var, borç batağı var, toplumdaki ahlaki erozyon var. Evine ekmek götürmekte zorlanan milyonlar var. Bugün Türkiye'de sadece karnını doyurmanın maliyeti açlık sınırı 23 bin lira olmuş. Yoksulluk sınırı 76 bin lira olmuş. Bu rakamlar yoksulluğun, açlığın, yarını görememenin, en acısı da umudu yitirmenin göstergesidir. Çok övündükleri enflasyona yenik düşürmedik dedikleri asgari ücret daha vatandaşımızın eline geçmeden açlık sınırının altında kaldı. Hatırlayacaksınız, bu iktidarın övündüğü bir başka rakam sosyal yardım alan kişi sayısı. Bu insanlar niçin buna muhtaç sorusunu sormak yerine bununla övünen bir iktidarın bugün geldiği nokta ise çok daha acı verici. Geçtiğimiz hafta OECD rakamları açıklandı. Türkiye sosyal yardımların milli gelire oranı açısından 41 ülke içerisinde sondan birinci sırada. Son sırayı Meksika ile beraber paylaşıyoruz. Bu durum iktidarın bir zamanlar çok övündüğü sosyal yardımları bile bugün yapamadığının göstergesi. Halbuki bir iktidarın asıl vazifesi fakirlere yardım etmek değil, bunlarla övünmek değil, fakirliği ortadan kaldıracak politikalar, icraatlar yapmaktır. İktidar emekliye, asgari ücretliye, memura en düşük zamları yaptı ama gıda zamları bunun çok ötesinde gerçekleşti. Geçen yıldan bu yıla bir Ramazan kolisinin fiyatı tam %65 arttı. Diyanet hep beraber takip ettik. Bu yıl fitre bedelini 180 lira olarak açıkladı. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Bu ülkede 180 liraya bir insanın karnını doyurması mümkün mü?
İftar ve sahur programlarında hocalarımızı takip ediyoruz. En büyük günahlardan birinin kul hakkı olduğunu bizlere anlatıyorlar. Diyanet, biraz önce ifade ettim, fitre bedelini 180 lira olarak açıkladı. İktidarsa bir günlük yemek ücretinin 240 lira olduğunu açıkladı. Hocalarımızdan ricam, katıldıkları programlarda bu adaletsizlik kul hakkına girer mi girmez mi lütfen açıklasınlar. Arkadaşlar, gerçek şudur. Çözülemeyen, bir türlü çözülemeyen ekonomik kriz içerisindeyiz. Daha önce de bu ülkede ekonomik krizler yaşandı. Ancak bu krizler belirli süreler sonunda bitmişti. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçince her şey düzelecek dediler ama ekonomi başta olmak üzere hiçbir şey düzelmedi. Öyle görünüyor ki iktidar önümüzdeki 3 yılda da bu işleri çözemeyeceğini gördü, önümüzdeki 3 yılda gözden çıkardı. Şimdiden 2028 hesapları yapıp bir yıl daha nasıl garantilerim derdine düştü. Siyaset mühendisliği diye ağlayanlar bugün bu işin ustası oldular. Peki şunu sormak istiyorum. 25 yılda yapamadığınız neyi yapmak için bir 5 yıl daha istiyorsunuz? Hiçbir sorunu çözemeyeceğinizi anladığınız için daha vahim bir yol izlemeye başladınız. Krizi normalleştirmeye, hatta milleti buna alıştırmaya zorluyorsunuz. Yıllardır düzelmeyen ekonomik kriz artık kriz olmaktan çıkmış, sistematik bir başarısızlık haline gelmiştir. Bu başarısızlığın sebebi bellidir arkadaşlar. Rant projeleriyle milletin kaynaklarını heba eden, yandaşı besleyen, üretimi ve kalkınmayı ikinci plana atan yönetim bu sorunun müsebbibidir. Değerli arkadaşlar, bugün iftar soframızda bolluk yerine derinleşen yoksulluğun gölgesi var. Biz milletimizi Ramazan kolilerine mahkum eden değil, hak ettiği refah seviyesine ulaştıran bir ekonomi anlayışını getireceğiz. Biz diyoruz ki Türkiye güçlü bir ekonomiyle halkın refah içinde yaşadığı, adaletin tesis edildiği, kalkınmanın tüm kesimlere yayıldığı bir ülke olabilir. Ama bunun için israfa, yolsuzluğa, ranta dayalı ekonomik modelleri terk etmek gerekir. Gerçek üretim, sanayi, tarım ve teknoloji yatırımlarıyla ülkemizi yeniden güçlü bir ekonomiye kavuşturabiliriz. Biz bu değişimi gerçekleştirmeye hazırız. Çünkü biz çözüm üreten, hakkaniyetle hareket eden bir anlayışa sahibiz. Adaletin, kalkınmanın, refahın, özgürlüğün bir arada olduğu bir Türkiye'yi bu necip milletimizle hep beraber inşa edeceğiz.
Bugünse Türkiye'de hem ekonomiyi çökerten hem de toplumsal değerleri aşındıran bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Bunu görmezden geldikleri sorunları özel günlerde süslü mesajlarla hatırlıyorlar. Geçmişte mağdur ettikleri insanlara göstermelik bir şekilde sahip çıkıyorlar. Göreceksiniz yine canlı yayında gözaltına aldıkları gazetecileri 10 Ocak'ta herkesten önce hatırladıkları gibi yaşarken unuttukları, hatta ihanet ettikleri Erbakan hocamızı 27 Şubat'ta herkesten önce hatırladıkları gibi yine göreceksiniz çalışırken yok saydıkları, şiddete karşı yalnız bıraktıkları kadınları 8 Mart'ta herkesten önce hatırlayacaklar. Giderse gitsinler dedikleri doktorları 14 Mart Tıp Bayramı'nda herkesten önce hatırlayacaklar. Geçim sıkıntısı nedeniyle çocukluklarını yaşayamayan çocukları 23 Nisan'da herkesten önce hatırlayacaklar. Haklı olabilirsiniz ancak hakkınızı arayamazsınız diyerek yerlerde sürükledikleri işçileri 1 Mayıs'ta herkesten önce hatırlayacaklar. İş bulmaktan ümidi kesip ev gencine dönüştürdükleri gençleri 19 Mayıs'ta herkesten önce hatırlayacaklar. Düşük ücretlerle ev kirasını bile ödeyemez hale getirdikleri öğretmenleri 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde herkesten önce hatırlayacaklar. Biz de bu samimiyetsizliklerini, bu ciddiyetsizliklerini her platformda milletimize hatırlatmaya devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben Türkiye'nin dört bir tarafından gelen çok kıymetli teşkilat mensuplarımıza tekraren teşekkür ediyor. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah.